Merhaba, ben İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi Dönem iki öğrencisi Cemre Aksu.
Ben de dönem iki öğrencilerinden Ceren Arslan.
Merhaba, ben de dönem iki öğrencilerinden Ceyda Ceren Canlı.
Merhaba, ben de dönem iki öğrencilerinden Ceylin Taşdemir.
Merhaba, ben de dönem iki öğrencilerinden Ceren Bıyık. Arkadaşlarımla yapacağımız araştırmayı bugün ben sunacağım. Araştırmamızın adı akut koroner sendrom ile gelen S T yükselmesi miyokard infarktüsü olan hastaların bir yıllık tedavi uyumunun değerlendirilmesi. Araştırmamızı danışman hocamız doçent doktor öğretim üyesi Emre Özdemir ile birlikte yapacağız. Araştırmamızın amacı akut koroner sendrom türlerinden biri olan S T yükselmesiz miyokard infarktüsü olan hastaların bir yıllık tedavi uyumları gözlenerek mevcut literatür ile kıyaslanacaktır. Araştırmamızla ilgili genel bilgiler: akut koroner sendrom, miyokard kan akımının bozulması ile oluşan akut göğüs ağrısı veya miyokard iskemisine bağlı elektrokardiyografik değişikliklerin görüldüğü klinik tablodur. Bunun üç türü mevcuttur. Biz S T yükselmesi miyokard infarktüsü ile ilgileneceğiz. Hasta değerlendirilmesinde bazı parametreler kullanılmaktadır ve bu parametrelerle birlikte e, tanıyı koymada E K G'den faydalanıyoruz biz. E, hastalarımızda çok yüksek mortalite riskine sahiptir diğer türlere göre ve geniş risk yelpazesine sahip olmaları farmakolojik hedefler yaratmaktadır. Bu hedeflerden bazıları miyokardiyal oksijen ihtiyacının azalması ve daha fazla trombozu önlemektir. Farmakolojik tedavinin yanında hastaların tedaviye uyumluluğu büyük önem taşımaktadır. Tedavi uyumluluğu ile ilgili yapılan çalışmalarda uyumun orta düşük düzeyde olduğu saptanırken zaman içinde azalan bir eğilimle seyrettiği görülmektedir. Buna örnek olan bir çalışmada elde edilen bulgularda hastaların yüzde otuzu doksan gün içinde bir veya daha fazla ilacı bırakmış, bir yıl sonunda ise uyum yüzde elli yüzde altmış oranında düşmüştür. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört tarihleri arasında S T yükselmesiz miyokard infarktüs tanısı alan hastalar saptanacak ve hastane verileri üzerinden bu hastaların bir yıllık tedavi uyumlulukları değerlendirilecektir. İzmir Kâtip Çelebi Üniversitesi Kardiyoloji Kliniğinden gerekli izinler alınacaktır. Girişimsel olmayan klinik araştırmalar etik kurulunun onayı alındıktan sonra başlanacaktır. Çalışmamızın tahminen bir yıl sürmesi planlanmaktadır. Araştırmamıza da iki yüz kişiyi dahil etmeyi düşünüyoruz. Bizim araştırmamızda dahil olma ve dışlama kriterleri mevcuttur. Dahil olma kriterleri gönüllü olmayı kabul etmek, on sekiz yaş üstü olmak, S T yükselmesi miyokard enfarktüs tanısı bulunması gerekmektedir. Kadın, erkek, yaşlı fark etmeksizin diğer kriterleri de sağlanması gerekmektedir. Dışlama kriterimiz ise hekim tarafından önerilen düzenli aralıklara uymayan hastalar dışlanacaktır. Retrospektif dosya taraması yapılacaktır. Popülasyonu karakterize etmek için Student T testi ve ki kare istatistiği kullanılacaktır. Kullandığımız kaynaklar, referanslar bu şekildedir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.